Selam arkadaşlar. Bugün bugün A D Katarina yapıyorum. Çok nadir oynadığım bir karakterdir A D Katarina. Nasıl olacak bilmiyorum. Elime yüzüme bulaştırmam inşallah. Karşıda Dari var. Çok sıkıntılı bir karakter. Tamam baba babam yeter yeter. Dövbeşi vurma. O da benimle aynı hasar yedi neredeyse. İnşallah bayramınız güzel geçmiştir. Daha var, devam ediyor tatil ama. Bak iki olduğu gibi de üstüme saldırıyor. Çakkala oğlum, senin aklını alırım birazdan. Rünlerimi de göstereyim sol altta. Aha çekildik. Eyvah eyvah, onu da yedik la. Bir güç denemesi yapalım mı? Yapalım değil mi? Bakalım ne kadar vuracağız, ne olacak, ne bitecek. Tamam, fena değil. Fena vurmadık. Aynen, çok çok fena vurmadık. Yani ölmedik, tutuştur aldık. Bu arada bunda E fulleniyor. Şimdi her an flash gelebilir üstümüze. Ah lan, çok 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 öldürücüsüye bir canda duruyor şu an. Şimdi büyük farm için kendini öldürebilir. Çok güzel. Ölür mü lan? Yemedi la. Hadi be. O zaman... <laughs> Okey. Enayi yedi. Buradakini atacaktım dedim. Kule vurur oradan. Dedim kaçayım gelsin öyle atarım. Tamam, A D ile böyle kesiyorsak ulti de zaten A D'nin olayı. Ultimiz açılınca göreceğiz onu. Kandırdım seni. Şimdi ilk item. Kazmanın sapı. Senin için besledim kazmanın sapı gibi. Allah'tan E fulluyoruz dedim. Ha, ultim açıldı. Lan E'sini atarsa ulti atarım da atmıyor. Attı kaçtı çakal. Ananı o ne? Ferdi Tayfur geldi. Eh. Ah ulan ah. Aa, inşallah es yoktur, inşallah es yoktur, inşallah es yoktur. Evet, öldük mü lan? E atacak, E atacak. Ama atamadı. Güzel güzel flash aldık. Beklediğim hasar çıkmadı ultiden. Daha genciz, sıkıntı yok. Bir şey diyeyim mi? Jax'ı gördüm. Jax'ı burada gördüm. Jax, seni kesebilir miyim? Vallahi gördüm, şundan ucundan gördüm. Hop. Of, çok güzel kestik, güzel. Benden kaçmaz. Evet arkadaşlar, bölümü bunu bilmeniz gerekiyordu. Şu an zaten piyasadaki en ucuz R P'ler hesap nokta com nokta tr'deyken ekstra yaz indirimi geldi. Bakın en pahalı R P bin dört yüz lira. LoL'de bakıyoruz bin dört yüz lira. Diğer sitelere de bakabilirsiniz. bin dört yüz lira, bin üç yüz lira falandır. Şu an hesap nokta com nokta tr'de bin altı yüz altı lira. Ve ekstra indirim var şu an, kaçırmayın tatil indirimi, haberiniz olsun. Açıklama yorumdaki linkten kayıt olup benim referans linkimde alabilirsiniz ve çekilişler kısmında da bir sürü çekiliş var. Her hafta bir sürü çekiliş oluyor. Benim de R P çekilişim var. Buradan tek tıkla katılabiliyorsunuz. Hiçbir şart yok. Tıklıyorsun, katılıyorsun ve sonuçları aşağıda görüyorsunuz. Ayıptır ya, kazıklanmayın ya. Mustafa Sarıgül'ü başlayacağım şimdi. Açıklama yorumdan katılmayı unutmayın. Öpüyorum. İyi kostümler. İnş kutuda güzel çıkar kutu. Ben bunu kesmeden dönmeyeceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Şu an aklımda o plan var. Öyle oyun oynanmaz, dönmeye. Erkek dönme.
Seni döndürmeyeceğim ki oğlum. Ben bunları aldığım sürece sen dönemezsin. Döndü beyler. Yok abi ben kill almadan base atmam. Ben bota gidiyorum. Kızlar hadi kızlar. Hadi kızlar. Arabama binsin kız. Aa, geliyordu kaçtı. Gelse yakalardım onu. Ulan dayanın. Ulan dayanın. Uf tamam yok ettiniz süpersiniz. Buna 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 ulti atalım. Bu kadar vurabildik. Eyvallah olsun. Şöyle bir şey yapacağım şimdi. Bak bu hareketi kes benim. Güzel. Güzel. Bunun şeyini yemesek daha güzeldi. Fener at. Lan Fener. Lan Fener. Lan Fener. Bir şey. Başına sokayım senin. Başta atsana. Çocuk. Şimdi karakterimizin coşacağı an bu item. Bu arada şimdi koridora giderken bir mi iki mi? One mı two mi? Evet sayımızı tutalım. Bildiğim arkadaşlardan bir like bekleyeceğiz ve A F K'miz var. Kötü. Evet sayı tuttuğunuz varsayıyorum. O zaman söylüyorum. O zaman bir. Evet bir diyenlerden like ve abone olmaları rica ediyoruz. Tam gaz devam ediyoruz. Ötekilerin fiyatı ne kalmış? Anam ejder de gitti. Aa, ne oluyor ne oluyor? Fener at. Bana fener. Oğlum gelirsem harbi yok ederim diye düşünüyorum. Ultimi çok iyi kullanamadım. Ama bu sefer kullanırım diye düşünüyorum. Şiş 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 şiş. Vur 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 ulti vur. Vur ulti vur. Öleceksin öleceksin. Öldün öldün öldün. O nerede? Onu da bu çaldı. Gavat'ın çocuğu. Fena değil bak. Ulti A P'den eğer A D kasarsak A D'nin ultisi daha fazla vuruyor. Hatta yüzde yetmiş falan daha fazla vuruyor. Yani ulti öyle bir şey oluyor. Şimdi ne yapalım? Ayakkabı dura dursun. Bunu alalım. Bir de bunu alalım. O yüzden A D'nin ultisi daha hızlı yok ediyor. Bakacağız. Tamam. E'yi de fullüyoruz şimdi. Sürekli E atacağız. Aynen. Şimdi tekrar bot yapalım o zaman. He, düz kaç vuruyor. Güzel. Git git git. Git mide git mide. <laughs> Sen ne yapıyorsun lan? Ha? Hop arkandayım. Hop at E'ni. At E'yi at. Düz vura vura keseceğim seni yoksa. Atmadı beyler. Şimdi ulti atsam direkt E atacak. O da çakal. Düz vura vura kesiyordum la. Ben bunu keseceğim ama. Merak etmeyin. Ay ananın kuleni. Kestim kestim kestim. iki saniye sonra ölü arkadaşlar bu. Neden ölü? Tam olarak düz vurayım. Kuleye, kuleye vurmasaydım düzü önüme Jack çıkacak. Çıkacak. O yüzden bakın plan. Plan arkadaşlar. Gelirse bunu atlıyorum. Nefesler tutuldu. Gelen giden olmadı. Herhalde yanlış yerde beni aradı. Kuleye vurdum görmediniz. Dediğim hareketi yaptı çakal. Demek ki hızlı eritemiyorum. Şu an ama Kraken'de ne oluyor? üç tane vurunca fazla falan vuruyor. O ultiye geçiyor diye biliyorum. Çok fena vuruyor. Max açıklama. Jax burada bir yerde olmalı. Teemo geri çık geri. Çık geri. Çık geri. Ben geleceğim.
Bakın bakın gelişe bakın, meydana. Yiğide bakın yiğide. Oo. Aha olay bu. Aha olay bu. Asist aldı Teemo. Aferin Teemo. Tamam dönüyorum ben, benden bu kadar, şu itemi bitireyim. Zık, şimdi oyun başlıyor. Şimdi A D kata zamanı. Senin için besledim kazmanın sapı gibi Dari. Baba burada bir Jax gördüm yine aşağıda. Aha hala burada. Aha, aha Pri kesti. Ferdi Tayfur. Şarkı oku be. Ben giriyorum da bu adam da benim kantarım gibi bir şey oluyor. Bay şey yapıyor ya. Aa, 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 hiç mi güvencin yok lan? Hiç mi güvencin yok oğlum bize lan? Ha? Eee? Ee, kaçtım. İnsan trash, insan çeker kendine. Bana güvenin yok. Aha bir dakika, yukarıda Dari bir şey oluyor. Dari ile Jax, Jax bir olmuş giriyorlar. Tut. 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 Allah sana ultiyi çakarsa bana da çakar. Of çok güzel patladı. Pat. Cart. Curt. Bir şey deneyeceğim beyler. Eski kata kombosu tamam. Aldık çıktık. E'sini açaydın nanay olabilirdik ama. Şimdi üçüncü item olarak ne öneriyorlar? A, bunu öneriyorlar. Karşıda A P yok. Bir tane var. Ama neden bunu öneriyorlar? Saldırıda sabitlendi büyü hasarı ver. Yani ulti dönerken büyü hasarı verecek düz vuruş gibi. Bu var ama bu da bu da güzel. Bundan ayakkabı ne alacağım? Devam beyler, ayakkabı en sona. Kırmızı balık geliyor. Sallana sallana. Oğlum öldü adam lan. Balıkçı Hasan geliyor. Ee, oltasını W kullanacağım. Eski kata kombosuyla gireceğim ben buna. Oo baba kaçarız, hiç sıkıntı yok. Erken refleks verdi ama. Parmak sana parmak. Buraya da alsaydım da. Neyse boş ver. Jax Jax. Dur erik yem Jax'a gidem. Aha Jax midde. Ula ula beytle la. Ula beytle lan beytle. Lan beytle lan beytle lan. Lo. Ulan geldim lo. Lan geldim lo. Of ulti attı. Of. Of. E'ye atıyoruz. Düz vuruyoruz. Öldü tamam. Bir heyecanlandım şimdi şeyden Brand'den stun yiyeceğim diye attım flash, <laughs> yoksa atmazdım. Aha Teemo da burada. Aha atlayacak. Baba atlaya hissettim hissettim belliydi döndürmesinden. Tamam beyler, çok cozutmanın bir anlamı yok. Dönüp şu itemi bitirelim. Tamam, aklın sonunu aldık. Sıra bunda. Neden? Kaplumbağa deden ne oluyor lan? Ha bu da ultiyi dönerken işte her vuruş başına dönüş başına zırh ve büyü direnci nüfuzu verme, zırh delme verdiği için dönerken ne olacak? Ha ölümsüz olacağız. Ama olay botta. Kızlar. Geliyorum. Aha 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 Jax'i yakaladım. Lan nereye gittim? Adam da şaşırdım, o adam da beni arıyor. <laughs> Vallahi arıyormuş. Uf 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 uf. Gördün mü? İşte ultinin olayı tam olarak bu arkadaşlar. Nasıl vuruyor ama? Tik tak şok şik şak şok. Vallahi. <laughs> Kuşlar nasıl kesiyorum. Sardı ha. Teşekkür ederim. Lütf, lütuf ediyorsunuz arkadaşlar. Baba dönüp şu ayakkabı bitireyim ya. Ama ne alacağımı hala bilmiyorum. Tank. Mantıklı bir seçim yaptığımı düşünüyorum. <clears throat> Oo. Mid'de çok güzel şeyler oluyor. O gün bugün çok hızlı. Onu bugün ağlatacağım. Dur lan dur, penta geliyor lan, penta geldi lan. Lan penta geliyor lan, kaçmayın lan. Tüh. Çok vallahi kalbimin art... Ben niye konuşamıyorum oğlum bugün ya? Kalp atış hızım hissettim arttığını. Baba gideyim de şu ejderleri alayım, dört okyanus yaparız belki. üç yüz elli üç yüz elli bazen beş yüz. Şik şak şok. Allah korkusuz gibi yok, kaçıyorlar benden. Tamam döneyim item bitireyim o zaman. Arkadaşlar adam defans moduna geçti hepsi. Kule altından çıkmıyorlar. Allah oy. Bekliyoruz şu an. Bir kapşım olsa da dahil olsam diye. Aha. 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 Kapışma. Uuuu, lan Zyra. Lan Zyra. Lan. Lan. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Nasıl çaldın? Nasıl çaldın? Nasıl çaldın sen onu? Şu kata küfretme bana. Ya yüzde yüz penta gitti ya. Edersem ne olur diyor. Bir şey olmaz. <laughs> Nerede lan o item ha? Sonra bu item beyler. Bu da ultimizle böyle böyle vuracak her ulti, anladın? Çok üzüldüm ya. Neyse beyler, sizin için bu bir penta. Aha topu ışından geldi. Kim geldi? Oo bebeğim her şeyini de kullandın. Hop sana bir Q atalım. Hop hop hop. Önce şunu keselim. Sonra baba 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 görüyor musun ultiyi? Gördün mü ultiyi? Oğlum oğlum çok iyi oldu lan. Tabii F F verecekler. Q Q yapacak bir şey yok. Beyler pentamızı attık. Çok seri bir videoydu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan video beğenip sağdan da videoya abone olmayı unutmayın. Öpüyorum, yarın görüşürüz. Bay bay. Son itemde o alacağım item olacaktı.